Taze sebze ve meyve tüketmek isteyenlerin adresi bu hafta da semt pazarları oldu. Peki fiyatlar ne durumda? Kış mahsulleri tezgahlarda yerini aldı mı? CNN Türk muhabiri Emel Telli ve kameraman Süleyman Can Şahiner Alibeyköy'deki bir semt pazarının nabzını tuttu.
Salatalık alıyoruz, alışveriş yapıyoruz.
Domates, yani yaz meyveleri. Yaz
Nasıl fiyatlar?
Yani normal etrafa göre.
Bir tık yükselmiş şimdi, havalarda artık kış sezonuna giriyor.
Kimi normal, kimi ise pahalı dedi. Taze sebze ve meyve tüketmek isteyenlerin adresi yine semt pazarları oldu.
Domates aldım.
Meyvelerden ne alacaksınız?
Meyvelerden bir bakarım. Belki erik aldım.
Ali Beyköy'deki semt pazarındayız. Fiyatlara bakacağız. Hemen domatesle başlayalım. Domatesin kilogram fiyatı bu tezgahta 13 lira. Yan tarafta ise salatalığı görüyorum. Aslında bol bol yeşilliklere katılır. Onun kilogram fiyatı ise 30 lira.
Tezgahına göre değişiyor tabii, kalitesine göre de değişiyor. Ama bakarsan genel anlamda pahalı yani.
Bazı şeyler daha ucuz.
Mesela ne ucuzladı?
Domates ucuzlaşmış.
Kapya biberini görüyorum. 25 lira. Tabii limonu da unutmamak lazım. Şöyle bakıyorum, onun kilogram fiyatı ise 30 lira. Patlıcan da kilogram fiyatı 25 lira.
Ne düşme var ne yükselme var, yani ikisinin ortası.
Ve meyve fiyatları.
Tezgaha baktığım zaman o renkliliği görüyorum. Şöyle bakıyorum efendim. Mürdümleri var. Şöyle kilogram fiyatına bakayım. 50 lira.
Nektarin 60 lira. Ondan sonra efendim kara üzüm 80 lira. Çekirdek üzümüm var 70 lira efendim.
Şeftali var o tarafta.
Şeftali 70 lira.
İncir 150 dedik.
İncir 150 lira.
Kış meyvesi deyince akıllara elbette mandalina geliyor. Mandalina artık tezgahlardaki yerini aldı. Bu tezgahta mandalinanın kilogram fiyatı 50 lira.
Peki diğer kış mahsulleri tezgahlardaki yerini ne zaman alır?
Yani bir ay şeyler biter, yazlıklar biter, kışlıklar başlar.